Gençler T-A-T-L-I isteyen var mı? Evet. K-R-A-K-R-Y. Ne hakkında konuşuyorsunuz? Harbi neden onun yerine direkt... Lan lan sus! Söyleme sakın. Ee, neden? Ha, nasıl desek. Ciciğin okuma yazması yok. Ne? Okuması yok. O yüzden istediği bir şey hakkında konuşurken harf harf söylüyoruz ki heyecanlanmasın. Koskoca adam krekeri mi coşuyor? Kreker? Hayır. Kreker? Yok. Kreker? Yok. Ya... Tam olarak ne oluyor? r a k e r kelimesini duyunca heyecanlanıyor. Ne hakkında konuşuyorsunuz? Vergiler. Of ya. Böyle başımızın etini yemiyor mu? Yemek. Yemek yok. Yemek. Hayır. Yemek. Yok. Ya. Y -E m e k kelimesi kullanırken dikkatli ol. Anladım. Peki c p s almak ister misin? Cips. Oğlum ciddi hey. misin ya? Hadi ama nerede yanlış yaptın? Onun yazılışı da biliyor. Yani cipsi biliyor ama krekeri mi Kreker. Hayır lan. Kreker. Yok. Kreker. Yok dedik. Aman ne koyayım yapmaya başladı. UYKU zamanı. Evet. UYKU ne? Parti.